Arkadaşlar şimdi de giriş penceresinden paragraf bölümüne bakacağız. Paragraf menüsüne bakacağız. Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde bir metnimiz var. Örnek metin olsun diye bunu aldık. İlk olarak yaslama seçeneklerinden bakalım. Sola yaslı, ortalama, sağ yaslı ve her iki yana yaslı diye seçeneklerimiz var. Örneğin şu seçtiğimiz paragraf şu an sola yaslı. Diyelim ki sola yaslayalım. Şunu da sağa yaslamak istiyoruz. Şunu iki satırı paragrafa ayıralım. Aradaki farkı görebilmemiz için daha açıklayıcı olacağını düşünüyorum. Şunu ortalayalım. Bu da her iki yana yaslı olarak kalsın. Pardon, her iki yana yaslı. Şu ortalı. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir değişiklik yapıyor. Yani bu sola yaslı oldu, bu sağa yaslı oldu, bu ortalanmış oldu bakın. Bu da her iki yana yaslı. Evet, yaslama şekilleri bu şekilde. Yine paragraf satır aralıklarındaki boşlukları değiştirebiliyoruz. Aralığın, bakın görüyorsunuz. Şu an şu paragrafı seçelim örneğin. Hemen bu şekilde gördüğünüz gibi satır aralığını değiştirebiliyorsunuz. Buradan da paragraftan sonra boşluk ekle ve önceki boşluğu kaldır gibi seçenekler var. Örneğin şuraya buradan sonra bir boşluk eklemek istediğimiz zaman boşluk ekle diyoruz. Aradaki boşluk artırıyor. Evet, bu şekilde. Yine paragrafı diyelim ki bu paragraf diğerlerinden daha önemli. Ben buraya öncelik vermek istiyorum bir sebepten dolayı. Hemen buradan gördüğünüz gibi herhangi bir renk vererek buranın önemli olduğunu vurgulamak için mesela böyle bir seçeneği kullanabiliyoruz. Veya paragrafımıza alt üst kenarlık, yani ne bileyim paragrafın tamamını örneğin şöyle bir şey içerisinde, bir çerçeve içerisine de alabiliriz. Mesela arkadaşlar yine ben bu paragrafı seçeyim. Buradan bakın madde işaretlerinin herhangi bir tanesini seçelim. Örneğin. Şimdi şu an paragrafın tamamı zaten bir cümle gibi olduğu için bakın her şeyin başına sonuna bir enter'a basalım. Bakın gördüğünüz gibi hepsine ayrı bir cümle yaptık şu an. Şuraya tıklayayım. Evet, gördüğünüz gibi bunların ayrı ayrı madde işaretleri eklemiş olduk. Bunlarda da yine böyle bu madde işaretlerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Şimdi numaralandırabiliyoruz madde işaretlerimizi. Madde işaretlerine bahsediyoruz şu an. Gördüğünüz gibi A, B, C, 1, 2, 3, Roma rakamları gibi değişik seçeneklerimiz var. Buradan örneğin birkaç cümle yapalım. Enter'la ayırmazsak hepsini aynı madde içerisine yazacak. Madde işaretleri şeklinde yazalım. O da nasıl olsun? 1, 2, 3 şeklinde olsun. Maddelerimize bazen de alt, yani diyelim ki 4'ün altına 4'ün 1'i diye bir düzey daha eklemek istiyoruz. Buradan mesela diyelim ki şunu seçtik. Gördüğünüz gibi hemen yeni bir düzey ekleyeceğimiz zaman 5 diyor. Bakın buradan gelip hemen liste düzeyini değiştir diyoruz. Ve şunu seçiyoruz örneğin. Ne oldu? İkinci düzey oldu bu. 4'ün A'sı bu. 4'ün B'si bu. Silme tuşuna basarsak bu şekilde maddemizi silebiliyoruz. Tekrardan diyelim ki 5'e geçmek istedik. Gördüğünüz gibi iki defa Enter tuşuna basmamız bizi tekrardan yeni bir üst düzeye geçirdi. Tab tuşumuz var. Bakın tab tuşu ne işe yarıyor? Diyelim ki buradayım. Enter tuşuna bastım. Buradan buna basarak düzeyini değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Buralardan da yani gördüğünüz gibi Tab tuşunun özelliğini bu sağlıyor. Düzeylerinde istediğimiz gibi değişiklik yapabiliyoruz buradan da. Yine A'dan Z'ye doğru sıralama seçeneğimiz var. Bakın yukarıdaki paragrafı seçtim. Sırala diyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi alfabetik sıraya göre B, E, T, G sıraladı. İsterseniz alfabetik sıranın tersine artan diyor, azalan yönde değiştireceğiz. Yani Z'den A'ya doğru. Bu şekilde de yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bütün hepsini seçti şu an. Tabii biz sadece seçtiğimiz kısmı yapılmasını istiyoruz. Onu tekrardan seçtikten sonra uygulayacağız. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi değişiklik yaptı. Evet arkadaşlar. Paragraf bölümü de bu şekildeydi.